Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle İbrahim Rabbi erini keyfe tuhyil mevtâ. Kâle evelem tu'min. Kâle belâ velâkin liyatmeinne kalbi. Kâle fehuz erba'aten mine't-tayri fesurhunne ileyke thumme ec'al ala kulli cebelin minhunne cüz'en thumme ed'uhunne ye'tineke sa'ya ve'lem ennallâhe azizun hakîm. Meselüllezîne yunfikûne emvâlehum fî sebîlillâhi kemeseli habbetin enbetet seb'a senâbile fî kulli sümbületin mi'ete habbe. Vallahu yudâ'ifu limen yeşâ'u vallahu vâsi'un alîm. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. Sadakallahul azim.
<clears throat> 43. sayfadaki belli başlı tecvid kuralları. Ve izgale ib, burada kalkaleyi yapıyoruz. İbrahim Rabbi erini keyfe tuhyil mevte. Buralarda böyle çeker varsa en sonda özellikle üstünde bir elif miktarı çekerek duruyoruz. Gale evelem tu'min gale bela ve la killi. Burada bilavunne var. Nunu okumuyoruz. Direkt buradan keften lama bağlayıp şeddeli okuyoruz. Killi liyadme inne tutuyoruz. Kalbi çekiyoruz. Gale fehuz erbe'atemmi. Burada meal gunne var ve tutuyoruz da. Temmi. Sanki bu tek üstün, bu da şedde varmış gibi okuyoruz. Mined dayri fesurhünne şeddeyi tutuyoruz. İleyke sümme. Kural neydi? Şeddeli nun ve mimleri tut. İdgam bilâ kuralı. Sümmec'al ala külli cebelimmi tutuyoruz. Meal gunne var çünkü tenvinden sonra mim gelmiş. Cüz'en sümme. Şurada ihfa yapıyoruz. Cüz'en sümme uhunne ye'tine kese'ye. Artık şeddeli nunları tut diye söylemeyeceğim. Nun ve mimleri. Video uzamasın diye. Ve'lem ennallâhe, Allah lafzı kalın. Azizün hakim. Meselüllezîne yun ihfa emvâluhum fî sebîlillâhi kemeseli habbetin. Burada ızhar enbetetti. Sakin nundan sonra B harfi gelmiş. İklab kuralı. Enbeteti sanki bu nun değil de mim gibi okuyoruz artık. Enbetet seb'a senabile fi kulli sümbületimmi. Burada me'al gunne kuralımız var. Tutuyoruz. Sümbületim mi'etü. Bu mi'etü kelimesini çekmiyoruz. Yüz kelimesini. Mi'etü habbe. Vallahu yudaifu limen yeşâ. Burada da meal gunne var yine. Nunu okumadan direkt buradan y'ye bağlıyoruz. Limen yeşâ. Vallahu vasi'un alim. Ellezîne yunfi ihfa emvâlu lehum fî sebîlillâhi. Allah lafzı ince çünkü kendinden önceki harf esre. Sümme la yutbi'ûne mâ'e çekiyoruz. Enfekû men nevve. Meal gunne kuralı var. Artık bunları da söylemeyeyim. Video uzamasın. Ve la ezelle. Ezelle. <clears throat> Bu bilagunne kuralı.
Sanki buradan direkt buna şeddeliymiş gibi bağlıyoruz. Ezellehum. Bunu tek üstünlü, buna şeddeli gibi okuyoruz. Ezellehum. Ecruhum inde ihfa kuralı Rabbihim ve la havfun ıshar aleyhim. Yani normal okuyuşumuzu yapıyoruz. Ve lahum yahzenun kavlüm me'alvunne kuralı tutuyoruz. Kavlüm me'rufüvve füvve. Buralarda me'alvunne kuralı. Bunu tek ötreli, bunu da tek ötreli, karşıdakine şeddeliymiş gibi bağlıyoruz. Kavlüm me'rufü ve mağfiratun ha. Burada yapmıyoruz. Burada ıshar yapıyoruz. Mağfiratun hayrum min sadakatiye. Bunlar hep me'alunne yetbe'uha eze. Burada iki üstünlü olursa, ondan sonra da bir de şeker varsa onu tek üstünlüğü okuyoruz. Yani ez diye cezimle durmuyoruz. Bu iki üstünlülere, kesrelere, iki ötrelere has bir kuraldır. Ondan sonra çeken bir harf varsa bunu tek üstünlüğü ve bir elif miktarı da çekerek dururuz. Eze vallahu ganiyyun halim. Burada ıshar var. Ya eyyühellezine amenu la tubu. Bu B'yi iklap yaparak okuyoruz. Tubtilu sadakatikum bil menni vel ezâ kellezî yunfiku. İhfamızı mâlehu ri'â ennâsi ve lâ yu'minu billahi vel yevmil âhir. Femeselu hü. Buradaki zamiri çekiyoruz. Kendinden önceki harf harekeli. Kemeseli safvanin ızhar aleyhi turabun fe. Burada ihfa yapıyoruz. Turabun fe asabehu vabilun. Yine ihfa. Feterakehu salde. Yine şuradaki yukarıdaki kural gene geldi. Bir elif miktarı çekerek duracağız. Çünkü kendinden sonra elif var. Salde. La yekdirune. Burada da yine iklap kuralı var. Yekdirune şeklinde kalkale kuralı. Kalkale kuralını böyle ya böyle biraz boğazımızı oynatacağız o harfi. Yaqdirune ala şey'immi. Burada da mealunne var. Şey'immi derken tutacağız. Burada da şeddeli mim var. Bunu da tutacağız. Ve şu üçünü hepsini birbirine bağlayarak tutacağız. Şey'im mim Diye şeklinde kesebu çekerek duracağız. Burada vav varsa ondan sonra da elif varsa kesebu keseb diye durmayacağız. Vallahu la yehdil kavmel kafirin. Sadakallahul azim.